Bugün Anneler Günü. Yanı başımda olan Hani Uğurlu tam 45 yıldır 4 tane engelli çocuğuna bıkmadan, usanmadan bakıyor. Hani Uğurlu anneliğin ne kadar kutsal bir görev olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.
Vallahi 5 tane çocuğum var. 17 yaşında evlendim. En büyük kızım Nuray 45 yaşında. 43 yaşında İlhan. Semra 41 yaşında. Hasan 31 yaşında. Bir kızım evli. Hasan'ın bir büyüğü evli. Zihinsel engelli yani. Bir de akraba evliliği vardı işte. O zorluklar çekiyorum. Böyle bunların önünde benle eşimiz yani kimse bakmıyor başka. Aynı bebek gibi biz bunlara bakıyoruz. Banyosunu yapamıyorlar, kıyafetlerini giyemiyorlar, saçını tarayamıyorlar, yemeğini yiyemiyorlar, ayakkabılarını ters giyiyorlar. Yani zor durumdayız biz. Bir tane değil, 4 tane de yani çok zor. Ya zor işte bunlara bakım çok zordur yani. Ben ancak çeken bilir yani Allah bana vermiş düşmana vermez. Yine de benim evlatlarım, ben kendime bakmam onlara bakarım yani. Canım gibi ben onlara bakarım. Valla 45 yaşında işte en büyük kızım 45 yaşında. Bugün anneler günü işte bak herkes kendi çocuğuyla beraber gezip tozuyorlar ama bak ben bunların 40-45 sene de ben bunlara bakıyorum. Benim evlatlarımdır, mecbur ben bunlara bakacağım. Ya annelik biliyorsunuz işte evlatlarım yani onların bir yerinde bir şey olsa, bir dişi ağrısa bir şey olsa ben gece yatmam. Gece yanında dururum sabaha kadar yani bakarım ben. Canı gönülden bakarım ben çocuklarıma. Vallahi anneler işte bazıları görüyorum televizyonlarda çocuklarına bakamıyorlar, atıyorlar. Yani ben öyle yapmam asla. Ölene kadar ben çocuklarıma bakarım. Anneler kutsal çok yani herkesin anneler gününü kutluyorum ben. Sağ olasın. Sağ ol.
Peki.